Değerli yatırımcılar, bugün Balıkesir Balya Kayapınar Mahallesi'ndeyiz. Burada bin sekiz yüz dokuz metrekarelik tapuda bağ olarak geçen satılık yerimiz mevcut. Yerimiz köye iki yüz metre mesafede, resmi yola ise yetmiş metre mesafededir. İçerisinde üzümler mevcuttur. Yani üzüm bağı olarak söyleyebiliriz. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet. Yerimiz üzüm bağı. Dümdüz kare şeklinde bir arazi. Evet, çevresi yapılar mevcut çevresinde. Bakın şöyle gösteriyorum yakınlaştırıp. Hemen bu tarafta bir yapı mevcut. Hemen karşısında da bir ev mevcut. Yerimiz tam bir kare. Zaten parsel görselini sizlere göstereceğim. Yani video içine koyacağım. İçerisinde üzümler mevcut. Üzüm bağı. Gördüğünüz gibi düz bir alan. Köye yakın, çok yakın. Resmi yola yetmiş metre mesafede. Köy imarında olabilecek bir arazi burası. Evet, köy imar sınırlarında kalıyorsa burayı arsa niteliğine çevirebilirsiniz. Yani tapuda bağ olarak geçen bir yere sarı imar, köy imar planları içerisinde kalırsa eğer arsa niyetine geçirebilirsiniz. Bakın hemen yakınımızda, yani yakınımızda derken hemen bağımızın önünde yerleşim mevcut. Etrafı telçit ile çevrili. Telçitlerimiz sağlam gördüğünüz gibi. Şöyle etrafını gösteriyorum. Çok harika bir manzarada. Kaz Dağları havası esintisi olan bir bölgedeyiz. Burası Balıkesir Balya Kayapınar mevki. Bakın gördüğünüz gibi manzarası harika. Evet, şöyle yerimizi, arazimizi detaylı bir şekilde dolaşalım. Bakın içerisinde sarılı beyazlı bitkiler çıkmış. Harika bir görüntü. Etrafı komple telçit ile çevrili. Hemen köyün dibinde bir bağ. bin sekiz yüz dokuz metrekare. Dağ orman manzaralı bir yer. Buraya küçük bir konteyner, bungalov, tiny house ve benzeri yapılar koyduğunuz takdirde harika bir yaşam alanı. Yerimiz düz, resmi yola çok yakın. Bölgemizin havası tertemiz. Su imkanları bol olan bir bölge. Bakın gördüğünüz gibi.
Şehir hayatından gerçek anlamda bunalan, sıkılan biri için bu yer harika. Yatırımlık bir yer. Bakın şöyle gösteriyorum. Etrafını dolaşıyoruz. Kare şeklinde bir yer. Telçit çekilmiş. Harika bir arazi. Dümdüz. Köye yakın. Manzarası olan bir arazi. Etrafında yerleşimler mevcut. Gerçekten doğa içinde yaşam alanı kurmak insana huzur veriyor. Yerimiz mis gibi. Her yer rengarenk çiçeklerle bezenmiş. Doğa harika, yerimiz harika. Evet. Gördüğünüz gibi yer harika, müthiş. Manzarası, doğası harika bir arazi. Balıkesir Balya, Kaz Dağları havasının olduğu bir bölgedeyiz. Kaçırılmayacak bir hobi bahçesi. İçerisinde üzüm bağı mevcut. Evet, yerimizde gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ağaç mevcut. Manzarası zaten bakmaya doyulmuyor. Yer bu şekilde. Anlatılacak pek bir şey yok. Yerimiz belli. Kare şeklinde bir bağ. Hemen köyün dibinde. Resmi yola yetmiş metre mesafede bir arazi. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.